Merhaba arkadaşlar. Bugün rezistansı patlamış olan çay kazanının rezistansını değiştireceğiz. Rezistansımızın iki ucunda birer tane somun bulunmakta. Pense veya uygun anahtar yardımı ile somunları yerinden söküyoruz. Somunları yerinden söktükten sonra rezistansı aşağıya doğru ittirdiğimiz zaman zaten kendinden çıkacaktır. Çıkan patlak rezistans şu şekilde bayağı bir yarılmış, kirece maruz kalmış ve muhtemelen susuz da çalıştırılmış. Yerine takacağımız rezistans bir tık geniş geldi. Her tarafından eşit bir şekilde ufak ufak daraltarak uygun ölçüye getirdik rezistansı. Söktüğümüz delikleri aynı şekilde o-ringleri sağlam olacak şekilde oturtup yine yerine uygun olan somunları pense yardımıyla sıkıyorum. Ee, sökmüş olduğumuz soketleri de yerine taktıktan sonra işlemimiz tamamdır. Bu kadar basit.